Hepinize merhaba. Squad 5.1'e hoş geldiniz. Bu patch içerisinde sadece yeni bir map bulunduruyor. Geri kalan her şey biraz göz boyama. Önemli noktaların üstünden videonun sonuna doğru geçeceğim. Ama şimdi Proving Grounds 2'ye bir bakalım isterseniz. Bu map ne kadar heybetli görünse de sadece bu beyaz alan içerisinde savaş oluyor. 1450'ye 480 metrelik bu alanda inanın 100 kişi nasıl sığacağız bilemiyorum. Bu harita bana Battlefield serisinden Wake Island haritasını anımsattı. Aranızda hala daha oynamamış varsa kesinlikle tavsiye ederim. BF5'te çok güzel bir harita olarak oynayabilirsiniz. Haritamız uzun ince tropikal bir çora olabilir. Maksadımız gene arkamıza adam kaçırmamak, doğudan batıya kadar açılıp itmemiz gerekiyor. Bunun için de haritanın bazı yerlerinde gördüğünüz gibi siperler var. Bu siperleri gayet güzel kullanabiliriz. Geldik adamızın en yüksek tepesine. Bu tepe için iki layer'da da bir bayrak bulunmuyor. Fakat adanın kontrolünü sağlamak adına bu bölge bence çok önemli. Adanın tamamı bu tropikal ağaçlarla kaplı. Dolayısıyla ateş altında bu ağaçların gövdesini bir hayli kullanacağız. Ve haritamız bitti. Karşı takımın main ile karşı karşıyayız. Haritada doğru düzgün bina bulunmadığı için Ovi çeşitli bayrak bölgelerine bu gördüğünüz sığınaklardan ve pillboxlardan koymuş. Taktiksel olarak bu bölgeleri kullanmanız karşı takımı kesinlikle zorlayacaktır. Çünkü bu map'te mortar kurulamıyor. Ovi ilk defa bir rezalet olmadan önce davranmış. İnanılmaz bir şey. Biraz da Cheeky Beaky zamanı. Yeni gelen bu Eureka layer'ında paraşütçüler olarak hard basçılara saldırıyoruz. Fakat olay şu ki sadece ve sadece 4 helikopterimiz var oyun başı. Bu 4 helikopterle beraber Airfield yani ilk cap'i almamız gerekiyor. Airfield aldıktan sonra veya aşağı yukarı 15 dakika bekledikten sonra araçlarımız gelecek. Benim gibi Invasion severler için bu gayet güzel bir layer'a benziyor. Umarız bizim TR serverları da bu layer'ı artık kullanırlar. Tek problemimiz var ki Cheeky Beaky'lerin anti-air'ları var. <laughs> Son olarak roket kamyonumuzun roketleri 10 metrede patlayıcı hasar, 35 metrede ise parça tesirli hasar verecekmiş. Bu aracı kullananlara da sabır diliyoruz çünkü kendisi gerçekten çok uzun bir sürede dolduruluyor. Neyse, bu patch için söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.